Hele bak saçlarıma, kar yağdı, kar yağdı, kar yağdı da kalkmıyor. Felekten boğazıma eldeydi, eldeydi, eldeydi bırakmıyor. Dağlar duman böyle, geçti zaman böyle, yar benden umut kesmiş.
Kolay gelsin. Şimdi bütün dünya Su T V'den bizleri izleyecek. Ben de Mustafa Uğur, bir Gaziantep'li olarak gastronomi sorumlusu biziz abi. Ben de test edeceğim ama Çermik'in tabii özel, bize Çermik'e has yemeklerimiz bu mu bir tadacağım?
Baş göğsüne. Evet, kuzu dolmamız var.
Evet. Şöyle bir Songül'cüm böyle bir gösterelim,
Kavurmamız var. Evet.
Evet evet gösterelim.
bütün dünya görsün abi.
Ayağının tozuyla Mustafa Uğur tadacak bu yemekleri.
Benim uğurum sizlerle olsun inşallah.
Baş göğsüne.
Vallahi ben bir haftadır rejimdeyim, yemek yemiyorum ama bugün bozacağız. Evet. Gösterir misiniz abi? Bu işin tam yerinde, bu işin mutfağı dedikleri esas tam orijinal yeri burası.
Peki
Allah Teala dağdan o sıcak suyu vermiş. Buranın coğrafyası, buranın iklimi, buradan gelen oksijen, buradan gelen su hepsi bambaşka. Buradaki pilav da başka olur, et de başka olur. Ancak bunu yiyen anlar.
et gerçekten çok
Şimdi test edeceğiz. Suyunuz fena ya. O abi mükemmel geldi, yemin ederim. Bütün romatizması olan, sıkıntısı olan herkesin o suya ayağının değmesi lazım. Abi mükemmel bir şey ya. Anlatılmaz. Harika bir şey. Yani vücudumuzu resmen yeniledi burası. Selamun aleyküm. Abi merhabalar, nasılsınız?
Mersin Çermikler Dernek
Eyvallah başkanım. Abi eller, ellerinden öptüm, hürmet ediyorum. Selamun aleyküm. Başkanım.
Rahatsız etmedim, yatın yatın.
Ya olur mu başkanım, biz resmen format attılar vücudumuza, yeniledik.
Mustafa Başkan hoş geldin.
Eyvallah. Nasıl? Başkanım sen nasılsın? İyisin? Şükür kavuşturana.
Umut kesmiş, halım yaman böyle, halım perişan böyle. Dağlar duman böyle, geçti zaman böyle, yar benden umut kesmiş, halım yaman böyle, halım perişan böyle.